Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bugünkü bölümde ilk kez bir borsa coin'ini sizlere analiz edeceğiz, değerlendireceğiz, projesini tanıtacağız. Evet Ahmet, hoş geldin abi. Bugün BNB, meşhur BNB'yi çok istek geliyordu. Onu bugüne kısmetmiş, bugün yapacağız. CZ'yi, yani Changpeng Zhao, Binance'in CEO'su, dünyanın en zengin kripto milyarderi. Şu anda Forbes'ta kapağını görüyorsunuz. 23 milyar dolar serveti olduğu açıklandı geçtiğimiz günlerde. CZ diye kısaltıyoruz biz CZ'nin. Evet abi, nedir bu BNB? Yani çok kişi de var. Türkiye'de de çok tutan insan var. BNB'yi bir tanımlayalım. Nedir? Bize neler vaat ediyor? Nerelere gidebilir? Kendi tecrübeni de aktarabilirsin takipçilerimize BNB ile alakalı.
<laughs>
Evet abi, sen de söz.
Hoş bulduk Kemal öncelikle. Evet, BNB Türkiye'de herhalde kripto sektörüne girenlerin ilk bu gördüğü coinlerden, tokenlardan bir tanesi. Çünkü Binance'in, işte Binance borsasının arkasında Binance ve senin de bahsettiğin gibi işte şu an fotoğrafta gördüğümüz CZ'nin bulunduğu token'dı şu anda coin. Oraya da geleceğiz. Dediğin gibi çok kısa bahsedelim çünkü hemen hemen herkes ne olduğunu tanımını biliyor. Sadece oradaki küçük şeyler var, bilgiler var. Onlar önemli. Onlardan bahsedelim. İlk 2017'de çıktı, bir ICO olarak çıktı. O zaman biliyorsun ICO'lar çok popülerdi. Herkes ICO yapıyordu, giriyordu. 0.11 dolardan, yani 11 centten çıktı ICO'su BNB'nin. Yani BNB'nin all time high'ına kadar bekleyen biri 7000 katına çıktı. Yani 7000 katına çıktı.
Evet, bilmiyorum.
Yani 100 dolar 700 bin dolar oldu. Herhalde onlar artık Porsche'ye falan biniyorlardır. ICO'da 100 dolarlık alanlar. <clears throat> Ve 2017'de tabii bu çıktığı zaman Binance çok küçük bir borsaydı. Yani ben de o zaman girmiştim. Fakat Binance kullanmıyordum. Binance'e yani duymamıştım bile açıkçası Binance'i. Ama şu an birazdan geleceğiz. Yani piyasanın neredeyse yarısı Binance üzerinden ilerliyor. Bütün trade'ler oradan yapılıyor. Maksimuma dedi 200 milyon olacak ve bu 200 milyonun da şöyle bir tarafı var. Her çeyrekte, yani 3 ayda bir de Binance borsasının net karının %20'siyle BNB alınıp ve bunlar yakılacak. İşte CoinGecko'da da görüyorsunuz zaten şu anda 200 milyondan 168 milyona düştü. Bu 3 ayda bir de zaten BNB holderları gayet net bir şekilde takip ediyor. O yakım zamanları BNB böyle bir tık yukarı çıkıyor. Çünkü arzı düşeceği için fiyata da olumlu yansıyor. Ve bu 100 milyon adet olana kadar devam edecek. Yani BNB'nin maksimum arzı 100 milyon adet olacak. Aynı zamanda eğer elinizde BNB tutuyorsanız da işte Binance borsasında alım satımlarda daha az komisyon ödüyorsunuz ki çok yüksek hacimli traderlar için bu gerçekten önemli. Yani evet, alıp uzun yıllar ellemiyorsanız tamam, bu çok önemli değil ama her gün trade yapıyorsunuz, her gün margin işlem yapıyorsanız o yüzdeler gerçekten birikip birikip ciddi miktarlar oluşturabiliyor. Bu tarafta da güzelliği var. Bir tarafta da olumlu kullanımı launchpad'lerde. Eğer elinizde BNB tutuyorsanız bunları borsada stake etseniz bile launchpad'lerde Binance'in yeni çıkaracağı tokenlarda, coinlerde hakkınız oluyor ve toplam BNB işte tuttuğunuz miktara göre size bir miktar o coin'den, token'dan veriyor ki fan token'lar,
O Launchpad'i de bir gösterelim abi. Araya giriyorum. Launchpad yerini de bir gösterelim.
evet, buradan girebilirsiniz Binance'te. Mesela şu anda evet,
En son STEPN yapıldı. Bu bitti ve daha şu anda yok piyasada bir şey. STEPN'i de çekeceğiz videosunu. Ama bu gördüğünüz gibi 9 Mart'ta bitmiş. Burada daha önce bitenleri falan gösteriyor. Yani buradan girip, değil mi abi? Buradan girip şeye, bu en üstte çıkana girip orada belli bir şey periyodu var, onun açıklamaları oluyor.
evet.
Onları da gösterebiliriz. İstersen girersen step'ini gösteriyordur diye düşünüyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi holding calculation dediği yani 2 Mart'tan 9 Mart'a kadar, yani mesela bir 7 günlük artık ne zaman çıkacaksa orada sizin elinizdeki BNB'leri sürekli cüzdan görüntünüzü alıyor borsa ve elinizde tuttuğunuz kadar size hisse veriyor. Siz burada kalkıp yani bu sürecin işte 6 gününde bir BNB tutup ondan sonra 10 BNB tutarsanız size 10 BNB'lik vermiyor. Çünkü onu ortalamasını aldığı için hani ona dikkat etmekte fayda var. Sonra da burada o hesaplama süreci bittiği zaman işte belli saatleri var bunun. O gün ve saatte giriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu almak istiyorum. Oradan size normal çıktığı fiyatın bayağı bir altına BNB cinsinden belli bir adet veriyor. Artık onu bilemiyorsunuz yani. Ne çıkarsa bahtınıza gibi bir durum var ama genelde karlı sonuçlanıyor. Yani size 1 sentten satıyorsa o çıktı tabii çok yükseliyor, ediyor falan filan ama yani o düştüğü yerlerde bile hani bir çok rahat 1.5x, 2x gibi bir şey yapmış oluyor aslında.
Evet.
Yani güzel bir şey. Sadece BNB tutarak böyle bir kar edebiliyorsunuz.
<clears throat>
Öyle bir avantajı var.
Özellikle fan tokenlarda, yani böyle o Lazio ilk çıktığı zaman işte insanlar bir anda zaten gördü nasıl çıktığını, 10x, 20x yaptı. Öyle tokenlar, coinlerde oluyor. Bazıları da tabii ki yani bunun garantisini vermiyor ama Binance. Arkasında Binance olması çok önemli. İşte birazdan borsalara geleceğiz, o hacimlere. Yani BNB'nin arkasında Binance var. Devamlı onu destekliyor ve onun değerini arttıracak hamleler yapmaya çalışıyor. Mesela en büyük borsalardan Coinbase kendi token'ı yok. Onlar hisse senedi alma yoluna girdiler ve o şekilde ilerlediler. Amerikan borsasına açıldılar. Onların kendi tokenları yok. Ama Binance'in bu hissesi gibi de düşünebiliriz. Ve ayrıcalıkları oluyor. Küçük küçük başka ayrıcalıkları da var. Ben tek tek uzun uzun değinmeyeceğim. Çünkü mesela işte kredi kartı var. Kredi kartında BNB ile alışveriş yaparsanız o kredi kartına BNB atıyorsunuz. Sizde %7 geri ödeme veriyor. Yani 100 liralık aldığınız bir ürünün 7 lirasını geri ödüyor size. Ama bunlar Türkiye'de şu anda kullanılmadığı için bunlara uzun uzun değinmiyoruz.
Evet.
Ama en önemli kısmı işte bu Launchpad'le zaten BNB bir rally yaptı en son. Ve işte borsada komisyonlarınızın az az ödemeniz en önemli fonksiyonları BNB'nin. Bunun yanında istersen şöyle bir rakamlara gelmeden aslında ben Binance'in de ne kadar büyük olduğunu burada göstermek istiyorum. Bu işte bütün borsaların hacimlerini gösteren CoinGecko'nun grafiği. Binance'in son 24 saatte işte görüyorsunuz hacmini burada. En yakın OKEx Asya borsasının neredeyse 5 katı. Ki burada bu hacime Binance Amerika Birleşik Devletleri, işte Binance Türkiye gibi daha yerel borsalar dahil değil. Yani bunun içinde bir 300 milyon dolar işte Amerika var, 10 milyon dolar Türkiye var gibi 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 ülkelere ayrılmış borsaları da var. Bu global borsası en yakın rakibinin neredeyse işte 5 katı, hemen hemen de böyle gidiyor. Yani biz şöyle düşünebiliriz. Toplam kripto hacminin gerçekten ciddi bir miktarı Binance üzerinden yapılıyor. İşte bu da BNB'yi güçlü kılıyor. Yani bu BNB'nin arkasında Binance olması çok önemli. Bunun yanında da işte DEX'lerde de PancakeSwap, işte Binance Smart Chain'i çıkarttılar. Binance Smart Chain çıkınca tabii işler değişti. İlk olarak Binance Ethereum ağında çıkmış. BNB Ethereum ağında çıkmış bir token'dı. Kendi ağlarını çıkarttıkları zaman işte Binance Smart Chain'e BEP2'ye geçtiler ve böylece de kendi ağı üzerinde devam etti. Orada da çok ciddi hacimler var ve orada da yaptığınız bütün işlemler için BNB komisyonu ödüyorsunuz. Şimdi rakamlara gelirsek 4. sırada, yani ki ilk üçte çok uzun süre durdu. Oradan 4. sıraya geldi ki oralarda geziniyor. Yani zaten market piyasa değerine baktığımız zaman 74 milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Dediğimiz gibi 168 milyonda bu gitgide azalıyor. Bu artmayacak. Yani işte o %100'ü çıktı ve azalmaya başladı. Yani bu ender coinlerden biri bu. %100'ünün çıkıp artık azalmaya başlaması ki bunu hep söylüyoruz arz çok önemli diye. Buralara girmiyorum zaten, işte Twitter var, Binance.com. İstersen sen şöyle uzun vadeli bir bakalım, sonra zaten direnç destekleri de göstereceğiz.
Şimdi maksimum grafiğine baktığımız zaman yani 2017'den beri gelen zaten grafiği görüyoruz. Orada işte gördüğünüz gibi 19 dolar, 20 dolar. Burada Ahmet'in sattığı yerleri görüyoruz. Yani ona kendisi değinmedi.
<laughs> Evet.
Kendisi <laughs> değinmedi. Ben söylemiş olayım. Ya oralar işte. Bize, <laughs> gerçi 2020 falan biraz daha eskidir değil mi abi senin satış?
Yani ben şöyle hatırlıyorum açıkçası, 10 dolarlardaydı herhalde aldığım zamanlar. Daha sonra 27 böyle 28 dolarlara çıktığında, yani hala var BNB'm ama o zaman inanılmaz, şu an düşündüğüm zaman inanılmaz rakamlarda vardı. Sattığım zamanlardı. Tabii işte hep söylüyoruz biz, ona da değinelim tekrardan. Yani işte böyle olmuyor. 11 sentten aldım, 700 dolara çıktım, 7000 katı. Çok kolay değil. İnsan 2 katına çıkınca, 3 katına çıkınca kar yapmanız gerekiyor. İşte belli bir kısmını çıkmanız gerekiyor. Biz de öyle yaptık. Yani pişman olduğumuz o yüklü çıkıştan pişman olduk.
Doğrusunu yaptın ama işte yani bir de sürpriz bu da yani. Bilemeyeceğimiz şeylerden bir tanesi. Tabii oralarda işte Ahmet'in sattığı ya da diğer insanların wow işte bu kadar kar ettim, daha yükseğe çıkmaz diyerek sattığı yerler bu yatay çizgi seviyesi. Daha sonra zaten 2021 geçen seneki o boğa piyasasıyla birlikte o inanılmaz esas artışına şahit olduk. Herkes BNB daha fazla artmaz derken daha fazla arttı. İşte biz kendi arkadaşlarımız arasında da 200 dolar oldu satalım, 250 dolar oldu artık çıkmaz, 400 dolar oldu yok işte 500 dolar olmaz artık deyip oldu, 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 hepsi oldu. Neredeyse artık yani 1000 dolar olacak gözüyle bakılırken zaten oralardan dönmüş oldu. All time high'ı da 686 dolar anlık değeri. Yani 700 dolara varamadan orada o düşüşü yaşadı. Tabii yani burada o Elon Musk düşüşünün de meşhur etkisi var. Daha sonra işte bir daha yükselip bir daha bir ara boğa yaşayıp o çanağı tamamlayıp sonra yine global düşüşle beraber düşmesi bu grafiği bize vermiş oluyor. Tabii yani BNB uzun vadede tutulacak bir proje açıkçası. Yani merkezi olması vesaire tabii Ahmet'in bahsettiği riskleri var ama yani piyasadaki en büyük borsa olmaya uzun bir süre devam edecek gibi duruyor Binance. O yüzden hani bir kenarda tutmak, işte hem Binance Smart Chain'de o ağda işlem yaparken o komisyonları ödeyebilmek için, işte swap yaparken belki NFT alacaksanız onlar için, belki de Bu tarz işte launchpad'lere girmek için Binance bünyesindeki BNB tutmanızda fayda var. Uzun vadeli olarak zaten yükselişle de beraber o ilk 5'teki yerini çok kolay kolay kaptırmayacak gibi gözüküyor. Şimdi istersen abi daha kısa vadeli grafiğimize gelelim.
Evet.
Burada 4 saatlik bir grafik görüyoruz. Tether Binance grafiği canlı olarak.
Evet, burada da işte biz yine uzun vadelilerden çizdiğimiz destekler var. İşte daha önceki grafikten çizdiğimiz destekler var. Görüyoruz yani sektiği noktalardan. Açıkçası bir çıkış kanalına girdi. Yani burada görüyorsunuz yani grafik 4 saatlikte çıkış kanalına girmiş gözüküyor. Bizim burada beklentimiz işte bu kanal, şu dirençti ki bunu kıramıyordu. İşte burada görmüştük. Daha sonra kırdı, tekrar aşağısına düştü ve ondan da sektiğini görüyoruz. Yani şu anda bu dirençle 500 direnci arasında duruyor ki Fibonacci'yi çizdiğimiz zaman da görüyorsunuz buradaki Fibonacci direnci ile bizim buradaki eskiden beri gelen o 500 dolar işte şurada sekip geri geldiği direnç daha önce direnç birbiriyle çelişiyor. Yani bu da ciddi bir direnç burada. Bu kanalda biz kısa vadede şöyle alttaki desteğe dokunup daha sonra hani böyle düşüşle çıkışla yukarı doğru bekliyoruz. Yani burada ne olur, buraya piyasa ne durumda olur bilemiyoruz. Veya ikinci bir senaryoda eğer kırılırsa bu direnç aşağı doğru, işte dediğimiz gibi burada Fibonacci dirençleri var küçük küçük. Yani bunlar önemli. Tabii işte burada piyasanın nereye gideceği çok önemli. Yani hep konuşuyoruz ya, Bitcoin burada öncü oluyor bizim fiyat hareketlerimizde. O da çok önemli. Ama biz ilk senaryoyu açıkçası ilk olarak düşünüyoruz. Buna bazı fenomenler düş kalk grafiği diyor. Kemal, sen ne diyorsun? Nasıl adlandırıyorsun bu grafiği?
Evet. <laughs> Tabii yani teknik analize biraz daha girdiğimiz zaman o formasyonları da gösteririz eğer isteyen takipçilerimiz olursa ama artık herkes her şeye bir formasyon adı takıyor. Yani oluşum adı takıyor. İşte bir izlediğimiz videoda düş kalk düş kalk düş kalk şeklinde bir anlatım vardı. Onun da şeyini yaptık yani muhabbetini yaptık. Evet yani burada dediğin gibi abi bu tabii 4 saatlikte mi olur, günlükte mi olur? O kanalda nasıl ilerler bilemiyoruz. Şu an 4 saatlik gösterdiğimiz için öyle. Belki bu biraz daha yayılımlı olacak. Yani zaman dilimi olarak biraz daha ötede bu hareketi yapacak. Ama tabii Nisan ayına da girdik. Artık bahar geliyor diyoruz. Nevruz'u geçtik vesaire. Ateşlerin üzerinden atladık. Artık istiyoruz ateşleri. Yani o piyasanın yani yağmur duasına çıkmış gibi artık piyasa dualarımızın kabul olmasını bu mübarek Ramazan ayında istiyoruz.
<laughs>
Yani bu bağlamda bu şekilde bir hareket yapması gayet olası, gayet muhtemel. Bitcoin'de artık şu zincirlerini kırabilirse yine 45.000 bandına geriledi biliyorsunuz. Oradan yine güzel bir tepki alıp hareket yaparsa neden olmasın? Böyle bir hareket gerçekleşebilir. Yine all time high'larına başlayan o yolculuğun başlangıcı olabilir bu grafik.
Evet, CoinCodex'in de böyle kendi algoritmalarıyla burada gerçekten ciddi bir algoritma kullanıyor bunlar da. İşte internetteki beklentileri alıyorlar. İşte 10 günlük, 21 günlük, 100 günlük işte ortalamaları alıyorlar.
Hareketli ortalamaları alarak bize bir şey veriyor.
Evet.
Bu TradingView'da da var, işte ne bileyim Investing.com vesairede de var ama burada daha gelişmiş bir, en azından daha kademeli bir algoritma görüyoruz.
Evet. Bu beklentiye göre de size olası bir işte bir haftalık bir grafik çiziyor açıkçası. Buradan da bakabilirsiniz yani hem kendiniz de görmüş olun. Bunun da beklentisi önce bir çıkış 458'lere gelmemiz 1-2 gün sonra. Daha sonra bir düşüşle beraber tekrar toparlanma olarak gözüküyor. Bunlar da kendi algoritmaları yani bilgisayarların tahminleri diyebiliriz. Uzun vadede de CoinCodex'in ben bakmıştım 2000 dolar gibi böyle uçuk tahminleri de var açıkçası BNB için tabii piyasanın da büyüyeceğini öngörerek.
Evet.
Burada da en son seninle şimdi BNB zaten en üstte olan coinlerden bir tanesi ama olur da Ethereum'un olduğu noktaya gelirse, piyasada büyürse, ben Ethereum'u geçebileceğini düşünmüyorum hiçbir zaman ama Ethereum büyür, Bitcoin büyür ve BNB de o noktaya gelirse piyasa değeri, buradan da işte 5.67 kat yani 2500 dolar olma ihtimali var Ethereum'un şu anki piyasa değerine ulaşabilirse ama bunun ciddi bir boğa sezonu yani Bitcoin'in 100 bin dolarları geçtiği bir senaryoda olabileceğini de düşünüyorum ben.
Evet, çok ciddi bir para girmesi lazım.
<clears throat>
Bu Fed vesaire, işte diğer kriptoyu kötüleyen haberler biz Twitter'ımızda da paylaşıyoruz. Yani o haberlerden dolayı zaten buralara geldik. Savaş vesaire. Yani şu an o kötülük bulutu yavaş yavaş dağılıyor. Bunların hepsini dağılıp herkesin aldığı paraları, işte Amerikalıların vesaire büyük nüfuslu ülkelerin kriptoya o parayı sokması gerekiyor ki bu pazar büyüsün ve bu coinlerin piyasa değerleri de onun paralelinde büyüsün, değerleri artsın.
Uzun vadeli tutulabilecek çünkü arkasında şu anda Binance var ve Binance'te piyasa pazarını verecek gibi de durmuyor senin de dediğin gibi uzun süre. İşte bu Genius şimdilik arkasında duruyor. Çinli Genius.
Evet. Şöyle de selamını çakıyor. Şöyle diyor. <laughs> Görüşmek üzere diyor. Videoyu kapatırken biz de onun hareketiyle kapatalım. Var mı abi eklemek istediğin bir şey başka?
Herkese bol kazanç diliyoruz yine her zamanki gibi.
Evet.
Eğer böyle Binance'te de istedikleri spesifik şeyler varsa onları da yazarlarsa yorumları çekeriz.
Aynen. Biz Binance'e eğer girmeyenler varsa da Binance borsasında işlem yapmak isteyenler varsa oraya da referans linkimizi videonun aşağısına bırakacağız. Böylece komisyonlarda indirimli işlemler yapabilirsiniz. Binance borsasında diyelim ve videoyu kapatalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, zile basmayı unutmayın diyoruz. Ayrıca kriptomuhabbet, @kriptomuhabbet adresli Twitter profilimizi de takip ederseniz orada anlık bir şekilde önemli haberlerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.